Ne oldu Faiz Bey? Bıraktılar mı oğlumu?
Olayı araştırıyorlar Zehra Hanım. Biraz sabırlı olmanız gerekecek.
Ama benim oğlum suçsuz. Niye tutuyorlar ki içeride? Senin yüzünden.
Zehra.
Oğlum senin yüzünden karakollara düştü. Suçlu damgası yedi.
Zehra Hanım, sonradan pişman olacağınız sözler sarf etmeyin. Komşuluk hukukumuza hürmeten susalım.
Sus, sus, sus. Çatladım ben Faiz Bey. Allah için size tek kelime sözüm yok. Allah hepinizden razı olsun. Ama bugün Şinasi'nin başına ne geldiyse Neriman yüzünden geldi. Siz de bunu böylece bilin. Oğluma neredeyse katil diyecekler.
Zehra teyze, Şinasi'ye kavga etmesini ben söylemedim. Ayrıca kimse farkında değil ama Macit kayıp. Hiç olmazsa herkes Şinasi'nin nerede olduğunu biliyor.
Sen Şinasi'nin Macit'e kötülük yapabileceğine inandın öyle mi? Yazıklar olsun. Sen gerçekten Şinasi'yi hiç tanımamışsın.
Keşke gelmeseydin.
Ben senin masum olduğunu biliyorum.
Sağ ol.
Suçlamaları sakın kabul etme. Zaten Macit çıkar yakında bir yerlerden. Ama avukat da istememişsin. Avukatsız olmaz.
Rüya. Daha fazla yorma kendini. Eve git.
Beni arıyormuş.
Bir konuda yardımına ihtiyacım var Özgür. Macit'in nerede olduğunu...
Şinasi'yi sorguluyorlar Pelin. Ama adam konuşmuyor. Böyle bir noktaya bakıp duruyormuş.
Macit'in nerede olduğunu biliyorum ben Özgür.
Nerede?
Seninle bunları yerine vermemiz gerekiyor.
Neden bahsediyorsun Pelin? Nasıl yani? Macit kaçırıldı mı şimdi? E o zaman polise gidelim.
Hayır, polise gidemeyiz. Bu Macit'i tehlikeye düşürür. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceğiz. Önce Macit'i sağ salim kurtarmamız gerekiyor.
Anladım. Nereye götürmem gerekiyor bunları?
Birlikte götüreceğiz. Kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Nereye gidiyoruz Pelin?
Selam. Macit Bey, sizinle başka şartlar altında tanışmayı çok isterdim. Yazık. Babanız insan ilminden hiç anlamıyor. Hı? Hırslı insan. <laughs> Hırçın. Dünyayı yukarıya doğru uzanan bir dağ sanıyor. Ama dünya yuvarlaktır. Dağların zirvesinde oksijen, zenginliğin zirvesinde ise dostlar azalır. Ve yalnızlık başlar. Sonra mide bulantısı ve aşağı doğru baktıkça böyle başın, başın dönmeye başlar ve denge. Macit Bey, denge böyle bozulur.
Duyduğumda çok üzüldüm. Ama babanızın üzerine yemin ederim ki hiç şaşırmadım. Kendisinin piyasada artık seveni hiç yok.
Seni dinlemek zorunda mıyım?
Ama Pelin Hanım öyle değil. Başka. Sizi çok seviyor olmalı. Paramı bulmuş. Sağ olsun. Her zaman söylerim. Aşk en tehlikeli silahtır. Gün gelir, çeker, dayarsın kalbine. İnsana her şeyi yaptırır Macit Bey. Bu gece serbestsin.